Sizi tanıyabilir miyiz? Evet.
Ben Erzurum'dan 1960 Erzurum doğumlu İlhami Pergel.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Bu işi 10 yaşından bu yana yapıyorum. En aşağı 50 senedir.
Siz baba mesleği mi?
Dede mesleği. Dededen babaya, babadan da bana geçti. Benden sonra da çocuklarıma geçecek inşallah.
İnşallah. Peki nasıl yapıyorsunuz? İşinizi biraz anlatır mısınız?
İşimiz genelde ismi Saraç'tır. Yani Saraç demek deri ve deri ürünlerinden imal edilen malzemenin yapıldığı iş yerinin ismidir. Bu deri ve deri malzemeleri de eskiden savaşlar olurdu. Atlardan savaş kazanılırdı. Köylerde çift sürülürdü. Öküzlerden çift sürülürdü. İşte onların takımlarının yapıldığı imalathaneye saraçhane denir. Bizim mesleğimiz de saraçlıktır. Genelde deri ve deri ürünlerini yaparız. Biz burada saraçlığı 100 yıldır yani dededen kalma bir şey. Dededen babaya, babadan bize ve bizden de çocuklara devam ettirmesini istiyoruz. Yani bu işi yapmamızın gayesi bu işin daha da ileriye gitmesi. Daha da güzel yapmamız, daha da ileri gitmesi. Yani bu genelde biz at malzemesi yapıyoruz. At ve binek ve koşum takımı. Binek yani cırıtçıların bindikleri binek takımıyla araba koşum takımları ve de köylerde öküz yularıdır, öküz kamçısıdır. Onları yapıyoruz. İşimizi küçüklükten yetişerek bu işi öğrendik. Önce deriyi alıyoruz. Deriyi kesiyoruz. Hepsinin yapılacak malzemeler ölçüleri var. Ölçülerine göre, hepsinin ölçüsüne göre malı yapıyoruz. Örneğin başlık yapıyoruz. 9 parça. Kimisi 30 santim, kimisi 40 santim, kimisi 1,20 santim boyunda ayarlıyoruz. Bir başlığı yapıyoruz. Eğeri de deriyi alıyoruz. Eğerinin önce iskeletini yapıyoruz. İskeletinden sonra deriyi üzerine çekiyoruz. Öbür malzemeleri de peyderpey yapıyoruz.
Sizden başka Erzurum'da bu zanaatı yapan var mı?
Vardı. Erzurum'da bu en eskiden 40 tane dükkan vardı. Kala kala şimdi şu anda Erzurum'da 3 tane dükkan kaldı.
3 kişi kaldınız.
3 kişi kaldı.
Hı.
En iyi çalışan biz.
Peki sizin bu sektör hakkında biraz bilgi verir misiniz? Zaman içerisinde nasıl değişimler yaşandı? Şu an nereye doğru evriliyor?
Şimdi sektör içinde eskiden çok iyi gidiyordu da sonra da bu motorize ekiplerin çıkması, taksilerin, motorların çıkmasından sonra bu geriledik.
Hı hı.
Sonradan işçi yetişmedi. Yetiştirecek işçi bulamıyoruz.
Kalifiye elemanınız yok.
Kaliteli eleman bulamıyoruz. Yani millet rağbet yok. Bu işe rağbet yok. Ama eskiden çok gelirli bir işiydi. Ama da şimdi gelirimiz yok. O kadar düşmedi. Şimdi imalatta şey pahalı, malzeme pahalı.
Ham madde pahalı.
He, alıcı fakir.
Hı hı.
Yani zenginden alıp fakire satıyoruz.
Hı.
Onun için biraz sorun var.
Peki evrilme şeyi yok mu mesela az önce bahsetmiştiniz?
Valla bu işin evrilmesi şimdi şeye çıktı. Fabrikasyona çıktı. Her şey fabrikasyon oldu. Eskiden el emeğiydi. Şimdi hep fabrikasyon çıktı.
Hı.
Şimdi deriydi. Hep şimdi şeye çekti. Dokumaya çekti.
Sulu yok mu?
Dokuma. Hep dokuma.
He. Peki demiştiniz ya hani bu düştü. İşte rağbet az, kalifiye eleman yetiştiremiyoruz. Bu konuyla ilgili bir beklentiniz var mı?
Valla bu işte devletimiz biraz buna el atması lazım.
Bunu nasıl artırabiliriz?
Çırak yetişmiyor. Önce çırak yetişmesi lazım. Ve devletimiz birazdan olsa bize destek vermesi lazım. Hem maddi hem manevi.
Ne gibi beklentileriniz var? Kimlerden neler bekliyorsunuz?
En azından devlet bir çıraklık eğitim merkezinde saraçlık yetiştirmesi lazım.
Hı hı.
Tamam, sen çık.